Hocam iyi günler. Benim meniden kan geliyor. Yaş altmış bir. Harun. Meniden kan geliyorsa testislerde veya testis üstü bezinde veya prostatta sorun var. Cüce palmiye, ayı üzümü, Z seti artı ozon T E T ile masaj testisleri. Nerede sorun olabilir? Testiste. Testis üstü bezinin epididimit denir. Epididimit. Epididimitte veya prostatta veya prostatın üstünde sperm torbası var. Burada sperm meni orada birikir. İlişki sırasında sperm torbasından boşalan meni prostatın salgılamış hormonuna karıştığı zaman benzetmekte hata olmasın. Yoğurt gibi koyu olan şey ayran gibi olur. <laughs> Yoksa adam ilişkiye giremez, işkence gibi olur. Cüce palmiye, ayı üzümü Z artı ozon T E T. Masajı, masajı, masajı.